Selam herkese. Mersin'den çıkıp da buralara kadar gelen sevgili danışanımıza 2 ay önce kaş pudralama uygulaması yapmıştık. Bugün tekrardan Mersin'den geldi rötuş işlemimiz için. Gördüğünüz gibi sizlerle iyileşmiş bir kaşı paylaşıyorum. Bakın o kadar güzel bir iyileşme olmuş ki kendi kaş kıllarının altında gölge gibi duruyor. Asla renk değişimi, mavileşme, pembeleşme yok. Deride asla skar izi yok. Tabii ki bizim işlemlerimizde ve bizim tekniğimizde asla böyle problemler olmaz. Gördüğünüz gibi bakalım. Şöyle sizlerle bütün detayları her zaman paylaşıyorum. Renk ve şekil kişiye özel tasarım.